Havincim, birazcık seninle odaya çıkalım mı yukarıya?
Saçmalama ya.
Havin, gelsene.
Ay ne alaka ya? Siz konuşsanıza işte. Hadi. Güzel güzel konuşun, tamam mı?
Yok. Sen de gel birazcık, sonra gidersin.
Yahu yemek buz oldu. Söyleyin gelsin, o da yemek yesin.
Gül amca sen devam et, biz geliyoruz hemen. Hemen şimdi geliyoruz.
Allah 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 Allah. Aa.
Gel gel. Yukarı çıkın odaya, yavaş.
Ne oluyor?
Lale sen burada bekle.
Çık çık.
Tamam.
Güzel mi? Bana ait rahat bir yer.
Evet, çok güzel. Güle güle otur.
Bir şey içer misin? Kahve yapabilirim.
Kahve içerim zahmet olmazsa.
Kutlarım. Artık milletvekilisin.
Sağ ol. Havin...
Hı.
Ben özür dilemek için geldim. Duygu'nun yaptığı şey için yeni öğrendim. Senin üzerine gelmeye hakkı yoktu.
Önemli değil. Ona kızamıyorum. Hangi kadın olsa deli çıkardı. Ben de kabahat gelmemeliydim. Zaten bir daha böyle bir şey olmayacak artık.
Nasıl olmayacak söylesene. Oluyor bak, şu anda oldu bile. Pasaport mu aldın?
Cemal almış, kafeye bırakmış.
Öyle mi? Oo, bize de tamam. Sen de bugün mü gidiyorsun?
Gittiğim falan yok. Ay neyin var senin Allah aşkına?
Bana bir açıklama falan borçlu değilsin. Buna kendini mecbur hissetme, tamam mı? Sordum öylesine.
Ay açıklama yapacak bir şey yok. Tabii ki sana açıklama yaparım. Ay yapmam. Ay ne bileyim ben almış işte. Ay kendi kendine almış işte, kafeye bırakmış canım.
Hı. Ne güzel, ne güzel. Sana dünyayı göstermeye buradan başlamak istiyorum.
Ben kimseyle bir yere gitmiyorum, anladın mı?
Sıkı çalışmış çocuk. Dünyanın belgesi lazımdır bunları almak için. Demek senin ruhun duymadan topladı alıverdi pasaportu, vizeyi.
O alır. Biliyorsun. Senin arkadaşın. Sen daha iyi tanırsın.
Tekrar başladığınızı nezaketen de olsa söyleyebilirdiniz. Ne kadar üzülmüştür çocuk yanıma gelmene falan. O yüzden mi vazgeçti seni götürmekten?
Üf, yeter artık ya. Neden beni üzüyorsun? Neden bana inanmıyorsun Baran?
Ya ne anlamı var? Niye kendini yoruyorsun? İstediğini yaparsın. Sen artık özgür bir kadınsın.
Özgür mü? Ben özgürüm öyle mi? Özgür birisine benziyor muyum ben ya?
Neyse, tamam. Duygu adına özür dilemeye gelmiştim. Seni daha fazla tutmayayım.
İyi olur.
Yavaş kızım, bağırmayın ya. Hay Allah'ım.
Özgürmüşüm. Onu açıklama borçlu değilmişim. Nasıl böyle bir şey söyler ya? Nasıl özgürsün der Lale.
Tamam hayatım, ağlama. Tamam, üzülme. Biber sürerim ben o terbiyesizin ağzına. Bir daha söylemez öyle şeyler. Özgür değilsin hayatım sen. Sen onun kölesisin, tamam.
Ay saçmalama Lale sen de ya. Üf.
Gitti mi Leon?
Yapılacak en iyi şey annene duygularını anlatman Basri.